Hızlı okumaya kaçıncı sınıftan itibaren başlamalıyız? Arkadaşlar ideali ne? İlkokul 1'den itibaren olabilir. Ama sistem hızlı okuma eğitimi veriyorum mantığıyla değil de okuma, hızlı okumada verdiğimiz mantıkla giderse uf alülala. Ama sistem eski, öğretim yöntemi eski, yeni bir sistem kullanıcısı olmaz. O yüzden bunun mücadelesini çok verdim, hala da veriyorum. Burada o konulara girmeyeceğim. Tavsiyemiz şu, İlkokul 4'e kadar çok fazla tavsiye etmiyorum. İlkokul 4'ten sonra tavsiye ediyorum. Neden? Onun da pedagojik olarak karşılığı var. Biliyorsunuz öğrenme psikoloji üzerine kurulmuştur. Pedagojik formasyon bunu ister, pedagoji bunu ister. Peki öğrenme sürecinde ne var? Öğrencide önce somut, önce modelleme başlar. Somut öğrenme, soyut öğrenmeye geçer. Peki somuttan soyut öğrenmeye geçiş yaşı nedir? 10-11'dir. Zaten öğrenme kalıplarının %90'ının oturduğu yaştır arkadaşlar. Orada yapacak durum şu. Öğrenci somut öğrenmeye geçiş 10-11 yaş. Yani ortalama 4. sınıfın bitirilmesi. Ki eğitim 4-4-4 modeline girilmemişti. 1996 yılından beri benim ısrarla söylediğim bir şey vardı. İlkokullar 4'ten sonra ayrı bir modele geçmeli. Hani ben 4+4 aklıma gelmemişti. Yani 4. sınıftan sonra farklı modele geçmeli. İlkokul öğrencisi mantığıyla yaklaşılmamalı diyorduk biz. Sonra 4+4'e geçti. Bu isabetli olduğunu pedagojik olarak bunu rahatla söyleyebiliyorum. Şimdi özetle bu sorunun cevabına geliyorum arkadaşım. Soyut öğrenmeden somuttan soyuta geçiş sürecinde bu teknikleri vermek çok daha etkili oluyor. Bunun da yine başka gerekçeleri var. İlkokul 4. sınıftan sonra yapılan eğitimler, alınan eğitimler çok daha etkili olabiliyor. Mesela bununla ilgili son birkaç ay önce yaşadığım bir olay vardı. İşte dedi ki bir veli geldi, hocam benim çocuk 3. sınıfa geçti, bunu alır mısın? Tercihim 4'ün bitmesi. Ama dedim öğrenciyi bir göreyim. Öğrenci geldi, görüştük öğrenci. Baktım ki hani amiyane tabirle canavar gibi. Gayet de güzel, okuma alışkanlığı güzel. Çocukta ama birazcık zihin atlama. Hocam benim çocuk hiperaktif falan diyorlar. Çocuğa baktım hiperaktif değil. Çünkü biz de her çocuğa her hareketli hiperaktif yaptısını yapıştırırız, veririz ilaçları göndeririz. Hayır. Asla bunu önermiyorum. Burada yine bir antiparantez. Ya tamam doğru doktora götürüyorsunuz ama ya ben de eğitimin doktoruyum. Ömrümü bu işe vermişim. O yüzden bir de başka bir uzmana söyleyin, başka bir uzmana danışın, farkı göreceksiniz arkadaşlar. Evet, ilkokul 4'ten sonrasını tavsiye ediyorum. Ha, o öğrenci örnek veriyordum. Öğrenci geldi, gayet güzel, o harika bir çalışma yaptık. Muhteşem bir gelişim sağladı. Ama şu da bir gerçek ki bir lise öğrencisinden işte diyelim Eğitimdeki başarı neye göre ölçeriz? Bir ölçme değerlendirme kriteri vardır. Şimdi liseye giden öğrenci arkadaşımızla yapmış olduğumuz çalışmaya baktığımda 100 üzerinden 80, 90, 100 birim verim alıyor isem ilkokul öğrencisinden 40, 50, 60 birim verim alırım. Bu da bir başarıdır ama onu daha sonra tekrar bir takviye yapmasını isterim. Öğrencide muhteşem bir gelişim oldu. Arkadaşım özetle ilkokul 4'ten sonra herkesin ama herkesin, her öğrencinin bu eğitimi almasını özellikle tavsiye ediyorum. Hatta bir defa değil, en az iki defa. Hocam niye iki defa diyor? Arkadaşım bu bir yetenek, bu beceri eğitimi. Yetenek beceri eğitimi olduğuna göre. Şimdi sen çocuğunu bir spora gönderdin. Uzakta o sporu, yakında o sporu, neyse fark etmez. Bireysel ya da takım sporu. Bir ay kursa gitti diye, bir ay kursa gitmekle o anda profesyonelleşiyor mu? Hayır, o konuda bilgi sahibi olur ama onu geliştirmesi için pratik etmesi lazım. Belli bir noktaya geldikten sonra bir uzman tarafından bir eğitim daha alırsa uf alüle ala. Tavsiyemiz en az iki defa bu eğitimi alması ilkokul 4'ten sonra. Çünkü buradaki amaç hız kısmı değil. Okumak, etkin okuma, anlama, dikkat, ders çalışma, başarı, motivasyon, öğrenme ve çalışma stratejileri. Bunlar birleştiği için ideal bir gelişim ve değişimi göreceksiniz. Ama bu arada tabii ki çocuğun yaşına uygun teknik, taktik, stratejileri öğrenmesi de gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaptığınızdaki farkı net olarak göreceksiniz. Evet, her yazı arkadaşlar bu şekilde mesela bunları rahatlıkla kullanabilirsiniz diyorum ben. Şimdi arkadaşlar her yazı, neyse biraz sonra bakarız ona kalsın. Şimdi arkadaşlar neydi sorumuz? Bir daha döneceğim oraya ben. Evet. Kaçıncı sınıfta başlamalıyız sorusundan geldi.